Çoğu zaman bu fark edilmez. Ne zaman fark edilir? Hani bu dediğim infeksiyonlar dışında mesela bir meme tümörü ameliyatı geçirir hasta. Oradaki lenf düğümleri çıkartılır, temizlenir. O temizlendikten sonra artık lenfatik sistemin e, sıvı e, taşıyıcı özelliği de ortadan kalkar ve o kol bazen şişmeye başlar. Çeşitli yerlerde lenf düğümlerinin e, infeksiyonlarla tıkanmasıyla lenfödem adını verdiğimiz ek şişlikler ortaya çıkar. Bir bunu halkımız anca o zaman fark eder. Onun dışında aktığı zaman da bir sarımtırak, beyazımtırak bir sıvı akar oradan. Onu da hani hiç fark etmez. Bu bizim ak kanımız akıyor gibi düşünmez.
Peki bu bu sistem o zaman içinde bizim bağışıklık sistemimizi hücrelerini taşıyor ve vücuttaki mikropları bu bağışıklık sistemi hücreleri kapıp bu sisteme sokup orada taşıyorlar.
Ortadan kaldırılma, işte tanı...
Evet, karakollar dediğiniz noktalarda bunlar toparlanmaya başlıyorlar.
Aynen öyle. Bu cildimizden bir mikrop girdiğinde bu lenf düğümleri lenf düğümü dışında belirli e, yerlerde özel topluluklar da oluştururlar. Cildimizde bunlar var, bağırsaklarımızın etrafında var, ciğerlerimizde, bronşlarımızın etrafında var. Çünkü en çok oralardan zararlı maddeler girerler. Ve bir sıyrık olsa, bir iltihap olsa bir yerimizde hemen o bölgedeki, e, o, o bölgenin gittiği lenf düğümü büyümeye başlar. Bunlar büyür, daha sonra küçülür, yine kaybolur. Ama böyle tekrarlar olursa büyüyüp küçülüp sonunda kalıcı olarak büyük halde e, görebiliriz biz onları.